Herkese merhaba. İspanya Barselona'dayız ve bu kez de buraya çok özel bir otomobilin çekimi için, test sürüşü için geldik. Karşınızda gördüğünüz yeni Honda Z R V, yani Türkçe okunuşuyla Z R V. Şimdi bu Z R V ne diyeceksiniz? Biliyorsunuz ki S U V pazarı her geçen gün büyüyor ve Honda'nın şu anda uzun süredir satışta olan C R V modeli var. Onun yanında bir de küçük H R V modeli var. H R V'nin hibrit olduğunu biliyorsunuz. Z R V ise yeni gelecek olan H R V ile birlikte, onun biraz daha büyümesiyle birlikte H R V ve C R V arasında konumlanan bir otomobil boyutsal olarak. Ama baktığınız zaman şöyle genel hatlarına iki otomobile de çok fazla benzemiyor. Yani birçok markanın yapmış olduğu gibi bir tişörtün bedenleri gibi değiller. Small, medium ya da large gibi değiller. Hepsi birbirinden bambaşka tasarıma sahip otomobiller bunlar. Tasarım derken aslında otomobilin altyapısı birbirine benziyor. Hatta Civic de var bunun içinde. Ön taraf özellikle Civic Hybrid. Daha önceden bizim kullanmış olduğumuz hatchback vardı ya Türkiye'ye gelmeyen olan. Onun yapısı var ön tarafta, altyapısı var. Orta taraf ve tabii ki taban yine H R V ve C R V'den gelme bir yapı. Biliyorsunuz artık bu platformlar modüler olduğu için bütün bölümleri farklı farklı yapabiliyorlar. Arka taraf ise yine altyapı olarak C R V. Arka taraf demişken şöyle hemen altına doğru bir girelim. Bakın otomobilin altında ne var? Bağımsız süspansiyon. Yani bu otomobilde rakiplerinin çoğunda olmayan bir bağımsız süspansiyon var. Bu bir avantaj. Tabii otomobilin Türkiye üzerinde biraz dezavantajları da var. Onlardan birazdan bahsedeceğim. Şimdi biraz daha şöyle geniş olarak bakarsak bu otomobilin uzunluğu H R V'den yaklaşık yirmi üç santim daha büyük. Yeni C R V'den ise tabii biraz daha küçük. H R V'den aks mesafesi olarak da, yani ön ve arka lastikler arasındaki mesafe olarak da bu otomobil yaklaşık beş santim daha uzun. beş santim yine H R V'den daha geniş. Yine yaklaşık üç buçuk santim kadar daha yüksek. Yani aslında oldukça büyük bir otomobil. Zaten Honda da bu otomobile farklı bir konumlandırma yapıyor. Aslında bir C S U V sınıfında olmasına rağmen biraz daha C plus, hatta D'ye doğru bu otomobili ilerletiyor. Çünkü H R V'yi C sınıfında konumlandırıyor, bunu D sınıfında konumlandırıyor. Büyüyen, yeni gelecek olan C R V'yi ise artık E sınıfına doğru ittiriyorlar. Şimdi biraz tasarım detaylarına bakalım. Demin bahsetmiştik ya biraz daha farklı diye. Far mesela hiçbir Honda modeline benzemiyor bana sorarsanız. Ön ızgara da tamamen bambaşka bir otomobilden alınmış gibi. Yani ne H R V var burada ne de C R V var. Bu arada otomobil iki donanım paketiyle geliyor. Advance ve Sport olmak üzere. Sport'ta benim bagajım niye açık? Beğendin değil mi?
Güzel, dağ yolu da güzel. Yol tutuşunu çok beğendim. Çok nötr böyle. Hiç sapıtmıyor. Görürsün yolda.
Tamam, ona da bakacağız.
Aynen.
Hadi iyi alışverişler.
Hadi bay bay.
Euro iki buçuk unutma.
Aynen.
Şimdi bu ızgarada biraz farklılıklar var iki donanım paketi arasında. Ötekinde böyle daha bal peteği gibi, arı peteği gibi ızgaralar varken bunda böyle daha dikine. Bu biraz daha premium gözüküyor. Bazı mat detaylar var. Bunlar da piano black olarak alınıyor. Jantlarımız farklı. Ebat olarak işte on sekiz ve iki yüz yirmi beş elli beş on sekiz lastiklerle geliyor. Sport'ta da ölçüler aynı fakat jantın tasarımı farklı. Fakat opsiyon olarak bu otomobilde on dokuz jant alabiliyorsunuz. Hemen şöyle arkasına bakarsak da aslında yine hiçbir Honda modeline benzemeyen bir yapı var burada. Biraz daha yumuşak, biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, çok iddiası olmayan ama böyle sade, temiz bir tasarıma sahip. Yani böyle uzaktan baktığın zaman açık söylemek gerekirse inanılmaz bir albenisi yok. Yeni gelecek C R V gibi değil. Ya da H R V'nin de ilk çıktığı zaman böyle bir acayip bir görüntüsü var ya, özellikle önden. Öyle çok bir albeni yok ama kullanışlılık açısından bu otomobilde bayağı özellik var. Şimdi hemen bagajına bakalım. Burada tabii bakın şöyle bir ibare var. Bu otomobilin hibrit olduğunu gösteriyor. Yine onu da birazdan anlatacağım. Bagaj normalde üç yüz seksen litre olarak geliyor ama bu otomobilde mesela bakın burada Bose'nin bir subwoofer'ı var. Bu bagajdan on litre kadar çalıyor. Yani bu otomobilin bagajı üç yüz yetmiş litre. Rakiplerine C S U V'lere baktığınız zaman bagaj hacim olarak biraz küçük ama kullanışlı. Bakın alt tarafta yine ufak bir göz var. Batarya tabii orada olduğu için biraz bagajdan da çalıyor ve tabii bağımsız süspansiyonu da getirmiş olduğu yer kayıpları da mevcut. Burada güzel bir detay var. Bakın hiçbir otomobilde görmüş olmadığım bir detay bu. Bavulu vesaire koyarken şurasında ışık yanıyor. Hatta ilk açtığınız zaman bu ışık böyle bir hareketli olarak, animasyonlu olarak yanıyor. O da bence güzel bir ayrıntı. Tabii ki bagaj elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor. Hemen şöyle bakarsak iki tane egzoz çıkışı var ve bunlar yalancı egzoz çıkışları değil. Bayağı iki tane susturucu bu otomobilde de mevcut. Hibrit dedik ama plug-in hibrit değil. Buradan sadece benzin dolduruyorsunuz. Otomobili şarj edemiyorsunuz. Zaten biraz daha küçük bir batarya, biraz daha farklı bir sistem var. Onu da içeri geçtiğim zaman anlatırım. Şimdi hemen bir arka koltuğa bakalım. Arka hacim nasılmış onu görelim. Önce tabii cam tavanımızı açalım. Bu arada Türkiye'ye sadece Advanced donanım paketiyle gelecek ve onda da burada görünen bütün opsiyonlar standart olarak gelecek. Yani cam tavanımız da var ve açılabiliyor. Şimdi arka tarafta bu dingil mesafesinin getirmiş olduğu bir rahatlık var. Bakın ben yine buna C S U V diyeyim de birçok C S U V'den daha geniş bir diz mesafesi var burada. Bu arada tanımayanlar için tekrar söyleyeyim. Benim boyum bir doksan, yani normal standartlarda değilim ama bu otomobilde ben ya da benden daha uzun insanlar kullanacak ya da arkada seyahat edecek. Dolayısıyla bu da bence önemli. Baş mesafesi konusunda da tamam biraz darlık var ama yine burada bir üç parmaklık falan boşluğumuz mevcut. Burada yine bir kol dayamamız var, bardaklıklarımız var. Koltuklarımız deri. Burada bir üçüncü bölge klima yok fakat üfleme alanları mevcut. İki tane U S B C var. Ortada herhangi bir şaft tüneli yok. Şaft tüneli olmaması burada ortada oturan yolcular için bir ayrıntı, beşinci kişiler için ya da sağdan sola geçiş için de bir ayrıntı. Buraların yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Birçok C S U V'de bu yok. Premium otomobillerde var. Arka koltuklarda da ısıtma mevcut. Hoparlörler mevcut. Yani arka taraf yaşam alanı olarak bence bu parmağı hak ediyor. Hemen o zaman öne geçelim. Bir şuradan genel bir gösterelim ama. Ben Honda'nın bu yeni konsol tasarımını çok seviyorum. Sade, kullanışlı ve ferah. Bu ferahlık önemli. Birçok otomobilde artık çünkü. Bu arada bir çalıştıralım.
Çalışıyordu tabii. Hala tam alışamadık. Hibrit olduğu için çalışmıyor. Klimamızı açalım. Biraz serinleyelim. Çok sıcak. Barcelona çok sıcak. İçeride Civic'le beraber başlayan, H R V'de de devam eden ve C R V'de de benzer bir konsol tasarımı var. Burada boylu boyuna uzanan bir ızgara var. Havalandırma ızgarası. H R V'de bunlar böyle düğmeliydi. Burada bu şekilde yapmışlar. Aslında şu düğmelerini değiştirmişler sadece. Fakat o, buralar metal. Çok güzel. Bunun hepsi havalandırma değil tabii ki ama şu kenarda da havalandırma var. Hemen bu tarafa eğilmişken şuraya bakalım. Göz fena değil, torpido gözümüz. Kapı gözlerimizin iki bölmeli olduğunu söylüyorlar. Ön tarafa ve arka tarafa da birer tane şişe koyabileceğimizi söylüyorlar. Burada deriler özelinde bayağı bir farklı çalışmalar yapılmış. Bazıları mat deri kullanılmış, bazıları ise daha parlak deri kullanılmış. Bunlar işte çok kullanılan yerlerde mat olan yerler biraz daha farklı olarak kullanılmış. Burada bakın güzel detaylar var. Krom ve altında ambiyans ışıkları var. Koltuklarımız yine dikişleri, işte burada perfore oluşu falan gayet iyi. Koltuk ısıtmalarımız burada mevcut. üç kademeli olarak zaten dijital klimamız oldukça kullanışlı. Bu ekranın içine saklanmamış olması bu tip özelliklerin, yani kısa yolları olması da otomobili çok daha kullanışlı hale getiriyor. Buradaki ekran, biliyorsunuz Japonlar bu işi pek yapamıyor. Ne yalan söyleyeyim. Fakat burada bence hiç fena değil. sekiz yüz on kilometre menzil var diyor. sekiz nokta sekiz yakıyor ama tabii şu anda otomobili yürümeden çalıştığı için o biraz fazla gösteriyor. Bakalım Sinan ne yapmış? Biraz önce Sinan gitti çünkü bu rotaya. beş nokta dokuz yakmış yüz kilometrede. Şimdi tabii iki litrelik motor diyeceğim. Biraz yüzünüz düşecek. iki litrelik motora göre ama beş nokta dokuz litrelik bir tüketim değeri oldukça iyi. Hemen devam edeyim. Direksiyon gayet güzel ve kullanışlı. Kadranlar çok albenili değil ama kullanışlı. Bu sol taraf bu sol tarafa etki ediyor. Bu sağ tarafta sağ tarafa, yol bilgisayarına vesaire etki ediyor. Burada da bir direksiyon ısıtma tuşumuz var. Bu sefer vites kulakçıkları metal olarak tasarlanmış. O da güzel bir ayrıntı. Kapı kollarımız, kapı içlerimiz, buradaki hafızalarımız, işte şuradaki yumuşaklık, konsoldaki yumuşaklık falan. Bence gayet hoş detaylar. Yine bakın ortada yine bir hoparlörümüz var. Burada yine bir cama yansıtılan ekranımız var. Otomobilin farklı gördüğüm yanı bakın şurası. Bu çok hoşuma gitti. Gençler kullanıyor ya böyle bir iki ayak üzerine koyuyorlar. Şunlar şöyle şöyle oynuyor. Öyle bir kaykayları var elektrikli. Ona benziyor biraz. Şurası ince, buralar kalınlaşarak gidiyor. Bu zaten yine Civic'ten vesaire tanıdığımız vites değiştirme konsolumuz. Sürüş modlarını bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sport, normal, Eco ya da ilk defa bir Honda S U V'de kullanılan kar modu var bunda. Yokuş iniş destek sistemimiz, elektronik el frenimiz, brake hold'umuz. Burada işte sağda ve solda birer tane U S B. Bunun bir tanesinin U S B A, yani normal bildiğimiz U S B, bir tanesi de U S B C olması da güzel bir detay. Burada bir kablosuz şarjımız var. Bardaklıklarımız yine kocaman olarak burada yer alıyor. Bu ortadaki yapı altında da bir yere yol açıyor. Buraya da işte cep telefonu, cüzdan, anahtar vesaire koymanız mümkün. Hemen kol dayamanın altına bakalım.
Bizim diğer kameramız çıktı. Oldukça yine büyük bir kol dayamamız var. Bakayım burada soğutma var mı? Kanal gözükmüyor galiba. Soğutma yok. Otomobildeki aktif ve pasif güvenlik sistemlerini çok anlatmaya gerek yok. Zaten yeni olan birçok otomobilde var. Yani eğer bir Euro N C A P dayanıklılık testinden beş yıldız almak istiyorsanız bunları zaten koymak zorundasınız. Honda'da da bunların çoğu mevcut. Honda Pilot gibi. O zaman bir yola çıkalım. Yolda biraz motorundan, tekniğinden ve sürüş karakterlerinden bahsedelim ve sonra videomuzu sonlandıralım. D'ye bastık, gaza bastık. Basmamıza bile gerek yok. Kendi elektrikte start aldı. Normalde dağ yollarına dahil olduğu bize çok güzel bir rota hazırlamışlar. Fakat bu tip hibrit otomobilleri şehir içinde kullanmak da bence çok önemli. Çünkü normal hayatta da buralarda çok fazla kullanıyoruz. Şimdi C R V'nin biraz motorundan ve teknik detaylarından bahsedeyim. Nasıl bir hibrit bu? Daha önceki Civic Hatchback videomuzu eğer bizi sıkı takip ediyorsanız izlemişsinizdir diye umuyorum. O yüzden çok motor detaylarını aşırı bir şekilde paylaşmayacağım. Çünkü orada çok detaylı olarak anlatmıştım. O motorun zaten aynısı. Hatta C R V'deki motorda birebir bu olacak. Çok kabaca bahsedersek şu anda H R V'leri biliyorsunuz zaten bir beş litre hibrit. Ona çok benzer bir sistem var. Ama C R V hibritlerde, yani mevcut C R V hibritlerde, yeni gelecek olmayanlardaki sistem bu sistemin bir önceki jenerasyonu. Bu biraz daha farklı bir sistem. Şimdi iki litrelik bir motor var. Bu bir dezavantaj. Bizim için dezavantaj. Vergi olarak çünkü yüzde seksenden bir anda yüzde yüz ellilik dilime giriyor. Bu ne anlama geliyor? Atıyorum bu otomobilin fiyatının iki buçuk milyon olduğunu farz edersek, hemen teknikten buralara girdik ama bunlar bizim için çok önemli. Eğer bu otomobil bir buçuk ya da bir altı litre olsaydı Ö T V'den dolayı ne kadar fark edecekti biliyor musunuz? Tam bir milyon T L. Yani bu otomobilin fiyatı tam iki buçuk yerine bir buçuk milyon T L olacaktı. Ama bunda tabii Honda'nın yapabileceği bir şey yok. Şimdi bu otomobilde iki litrelik bir motor var dedik. Bu iki litrelik motor otomobilin ön lastiklerine, bu arada otomobil dört tekerlekten çekişli değil, önden çekişli olarak ilerliyor. Ön lastiklerine tahrik her zaman sağlamıyor. Biraz Nissan e-Power'ı andırıyor fakat e-Power'dan farklı olarak tam gazlarda, güç gerektiği yerlerde ya da özellikle yüksek süratlerde elektrikli motora da yardımcı olarak otomobilin hem daha güçlü bir şekilde ilerlemesini hem de biraz daha az yakmasını sağlıyor. Şimdi otomobildeki batarya çok büyük bir batarya değil. bir kilovatın biraz daha üstünde olan bir batarya var. Bu ne avantaj sağlıyor? Bataryanın ağırlığı otuz küsür kilo. Yani otomobil diğer elektrikli otomobiller ya da plug-in hibritler kadar ağır değil.
bin altı yüz otuz dokuz kilo. Şimdi bu kullanılan iki litrelik dört silindirli benzinli motor devir dönmek için tasarlanmamış ya da tek başına zaten bütün otomobili yürütme görevini üstlenmediği için de biraz böyle jeneratör görevi üstlendiği için de optimum devirde minimum yakıtla daha dar bir bantta benzer güçler üretmek için tasarlamışlar. Yani kısacası güç alma gibi bir dertleri yok. O yüzden de verimsiz bir motor olarak gözüküyor kağıt üzerinde. yüz kırk üç beygir gücünde yüz seksen küsür Newton metre torku var. Fakat bu iyi bir jeneratör. Çünkü elektrik motorunu sürekli besliyor. Elektrik motorunu da sürekli beslediği için de çok fazla devir dönerek gereksiz yakıt harcamaması gerekiyor. Bunu zaten yakıt tüketimlerinden az çok görebiliyoruz. Bakın hala beş nokta dokuz litrelerde şehir içinde bu şekilde dolaşıyoruz. Normalde otomobil elektrikli olarak gidiyor. Sadece elektrikle. Fakat genelde benzinli motorda böyle rölantiyle çalışıyormuş gibi az yakarak bu elektrik motorunu besliyor. Şimdi sistem olarak iki tane elektrik motoru var otomobilin şanzımanında. Biri direkt aksara bağlı fakat o iki elektrik motoru arasında da bir yine debriyaj, bir kavrama var. Diğeri de aslında benzinli motorun dönmesiyle o hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor. Yani aslında biri jeneratör, biri de güç sağlayan ünite gibi düşünebilirsiniz. Fakat siz böyle gaza bastığınız zaman o aradaki debriyaj kapanıyor ve bu sefer benzinli motor da otomobilin tekerleğini döndürmesine yardımcı olmaya başlıyor. Çok akıllıca, güzel bir sistem. Tek dezavantajı dediğim gibi bizim gibi motor hacmine dayalı vergi sistemlerinde otomobilin vergisinin yüksek olması. Aslında bu motor, motor hacminin motorun ayarlarıyla oynanarak yakıt konusunda çok önemli olmadığını, o kadar da önemli olmadığını kanıtlamış oluyor. Peki bu bahsettiğimiz elektrik motoru nasıl verilere sahip? yüz seksen dört beygir güç üretiyor. Bu zaten otomobilin gücü olarak algılanıyor. üç yüz yirmi beş Newton metre tork değeri var. Bu da zaten bu tip böyle ağır otomobilleri akıcı olarak yürütmeye sağlayan değer. Tork beygirden buralarda daha önemli bu tip otomobillerde. Ve işin daha önemli yanı elektrik olduğu için sıfır devirden itibaren siz gaza bastığınız an bu torkun aynı değerle, aynı şiddette <laughs> veriliyor olması. Şimdi Honda burada biraz daha farklı bir şey yapmış. Mesela benzinli motorla benim hiç alakam yok diyor içten yanmalıyla. O yüzden burada bir devir saati yerine güç oranını gösteren yüzdesel olarak bir gösterge var. yüzde yüze kadar ilerliyor. Siz gaza tam bastığınız zaman zaten o yüz oluyor. Bir bakıma da bunu ekonometre olarak da gösterebilirsiniz. Yakıt ekonomisini sağlayan ekonometre olarak. Hani eski Mercedes'lerde, B M W'lerde vardı ya böyle altta siz gaza bastıkça böyle o <laughs> otuz beş kırk litrelere, elli litrelere giderdi. İşte onun benzeri bir yapı var burada. Göstergeler çok okunaklı, sade, öyle fazla bir gösterişi yok ama burada her şeyi görebiliyorsunuz. Kaç kilometre gittiğinizi, ne yaktığınızı, ortalama tüketiminizi, menzilinizi hepsini aynı kadran içinde görebiliyorsunuz. Sürüş modlarınızı değiştirdiğiniz zaman bu kadranların renkleri değişiyor sadece.
Per tant, s'ha aixecat del tot la retenció quilomètrica que hi havia en aquesta.
Onun dışında fazla bir şey değişmiyor.
Zona.
Ne dedi? Bir şeyler dedi ama. Şimdi bu otomobilin sürüşüne gelirken de zaten daha önceden o Civic'i kullandım ya. Onun altyapısını ve bu motorun sizle olan bağlantısını iyi bildiğim için benzer bir karakterle karşılaşacağımı tahmin ediyordum. Tıpkı da öyle oldu. Çok böyle rafine, rigid, öyle sağından solundan ses çıkmayan, yol sesi olarak da o Japonların meşhur fazla yol sesi alırlar ya, o alıştığımız sahnelerin yaşanmadığı bir otomobil bu. Direksiyonu böyle tatlı sert, yine güzel bir elektrikli direksiyon kutusu var bunda. Yani hem sportif hem de şehir içinde çok yormayacak güzel bir bence sistem yapmışlar. Ve tabii otomobili kontrol ederken de komutlarınıza iyi bir şekilde, net bir şekilde cevap veren bir direksiyon kutusu bu. Gerçi bu otomobillerde aslında o ne kadar önemli, ne kadar sportif olmalı, o da başka bir tartışılacak mevzu. Ama tabii bu otomobiller çok tercih edildiği için, e, kullanımda biraz zevk alması gerektiği için markalar da bunun üzerinde bayağı kafa yoruyorlar. Zaten otomobilin aslında arka süspansiyonun da bağımsız olması hanesine rakipleri arasında ciddi bir artı puan kazandırıyor. Honda yetkilileri dün otomobili anlatırken bize basın toplantısında aslında bu üç S U V'nin de biraz daha farklı karakterleri olduklarından bahsettiler. Bayağı detaylı bir anlatım yaptılar. Oturma pozisyonları bile hepsinin birbirinden farklı olduğunu söylediler. Bu C R V'ye göre biraz daha otomobilvari oturuşa sahip, biraz daha aşağıda fakat ön tarafa böyle çok hakim olunacak şekilde kullanırken de zevk alacağınız bir oturma pozisyonu sunduğunu söylediler. C R V'de biraz daha yukarıda oturuyormuşsunuz. H R V'de de yine C R V'ye benzer bir yapı olduğunu söylediler. Hatta arkadaki koltuğun bile tasarlanırken oturma pozisyonunun o şekilde ayarlandığını söylediler. Ayrıca otomobilin iskeletinde kullanılan o kaynak malzemelerinin veya kullanılan materyallerin de otomobilin rigidliğine göre ayarlandığını söylediler. Bazılarında daha yumuşak, bazılarında sert malzeme kullanıyorlarmış. Hatta bu malzemeleri birleştirirken kullandığı materyaller bile farklı farklı materyallermiş. O yüzden de otomobilin hem rigiditesi hem de konforu optimum derecede oluyormuş. Bak hemen gaz tepkisini alıyor. Sanırım buralarda biraz yüksek sürate çıkabileceğimiz bir fırsatımız olmayacak, yol fırsatımız. Özellikle çekim esnasında. Ama tabii bundan önce kullanırken otobanda da kullandık. Gerçekten bu otomobil bir Japon otomobiline göre gayet sessiz. Hem yol sesi hem rüzgar sesi konusunda. Yani aynalar mesela kocaman. Ben dedim ki bunlar kesin ses yapar, uğultu yapar. Ama bunlardan bile ses gelmemesi bence büyük başarı. Bayağı hesap kitap var otomobilde. E, Japonlar bunlar, normal. Hemen tabii merak edenler olacaktır. CarPlay'imiz var ve kablosuz olarak bağlanıyor. Onu da araya dipnot olarak koyalım. Peki bu otomobil ne zaman gelecek Türkiye'ye? Dün tabii yetkilileri bayağı sıkıştırdık, Honda Türkiye yetkililerini. Bu otomobil kaç para olur, kaç para olur diye. Bugün biraz garip bir tarih. Dün konuştuğumuzla bugün arasında euro olarak yüzde beşin üzerinde bir fark oldu. Atıyorum iki milyon olarak konuştuysak şimdi iki milyon yüz bin lira oldu otomobilin maliyeti. Ya da otomobilleri satmaları gerektiği rakam, kurtaran rakam. Yetkililer çok yorum yapmak istemediler ama benim tahminime göre bu otomobil vergiden de dolayı iki buçuk milyonlar seviyesinde olur. Ya da otomobil Eylül ayında gelecek. Eylül'e kadar ne olacak?
Onu da bilemiyorum. Eylül'de bu gelecek. Sonrasında C R V'yi görmüşsünüzdür. Bayağı böyle hem tasarım olarak hem içi hem dışı böyle acayip güzel bir otomobil olmuş. Ben çok beğendim, çok da istedim. O da Z R V'den iki ay sonra gelecek. Kasım gibi. Onda da aynı motor ve şanzıman olduğu için fiyat aralıkları çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Çünkü aynı vergi dilimine geliyorlar. Tabii düşüncemi sorarsanız bu motor hacmiyle ve muhtemel liste fiyatıyla bu otomobilin rakipleri arasında büyük bir dezavantajı var. Çok fazla şansı yok. En azından öyle gözüküyor. Hemen rakipleri ne derseniz aslında iki litrelik motora sahip bir rakibi yok. Ama segmentasyon olarak bakarsanız işte bunu biraz daha böyle Peugeot beş bin sekiz, Skoda Kodiaq gibi otomobillerle karşılaştırmak gerekebilir. Ya da Nissan X-Trail, belki Toyota RAV dört. He, RAV dörtte tabii yüksek hacim olduğu için <laughs> o yüzden zaten biliyorsunuz fazla RAV dört göremiyoruz trafikte. Ama bu otomobilden göreceğimizi umuyorum. Ama tabii C R V ile arasındaki fiyat farkına göre insanlar C R V'yi tercih edebilir. Çünkü bir otomobil ne kadar büyük olursa bizim milletimiz o kadar fazla seviyor biliyorsunuz. Çünkü kalabalığız, ailelerimiz kalabalık. Ferah ferah, rahat rahat gitmemiz lazım. Bakın hemen şurada bir gazlayayım hemen. Sport alalım bakalım fark ediyor mu çok? Fark etti. Fren de güzel. Yani bu kadar kütleye rağmen öyle çok fazla otomobil dağılmıyor. Yine fikrimi sorarsanız otomobilin eksi denilecek bir yanı yok açıkçası. Belki tasarım olarak albenisi biraz zayıf olabilir. Evet doğru. Ama marka olarak, marka imajı olarak bir H amblemi olması, Honda amblemi olması otomobilin bu özelliğini bertaraf ediyor. Sürüşü çok rafine. Son yıllarda alıştığımız gibi sert bir S U V değil bu. Bakın bu çok önemli. Yumuşak, sessiz, konforlu, hacimli. Ha, bagajı küçük. Evet, o bagaj konusunda da bir dezavantaj olarak görebiliriz bunu. Ama tabii böyle küfredesim geliyor bazen ama hacmi yüzünden otomobilin fiyatının yüksek olacak olması bu otomobilin en büyük handikapı olacak. Bakalım geldiğinde euro kaç para olacak? Dolayısıyla otomobil kaç para olacak? Göreceğiz. Türkiye'ye geldiği zaman otomobili tekrar alır, belki rakipleriyle karşılaştırır. Ona göre daha detaylı bir video çekeriz. Daha doğrusu geldiği zaman bu videoyu çekmemizi ister misiniz? Onu yorum olarak aşağıda bekliyoruz. Otomobille ilgili merak ettiklerinizi, fikirlerinizi yine yorum olarak yazarsanız çok seviniriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğen butonuna basarsanız bunlar bizim için çok önemli. Bizim motivasyonumuz. O yüzden sizlerden bunları rica ediyorum. Kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olup özellikle o çan simgesine tıklarsanız ve bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Bu da bizim için çok önemli motivasyon kaynağımız. O zaman Barcelona'dan selamlar. Görüşmek üzere. Biz uçağa doğru geçiyoruz ufak ufak. Kendinize iyi bakın.